Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci sınıfın yedinci ünitesi olan My Body yani Benim Bedenim adlı üniteyi işleyeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Head, kafa, baş. Hair, saç. Eye, göz. Nose, burun. Mouth, ağız. Ear, kulak. Shoulder, omuz. Arm, kol. Hand, el. Finger, el parmağı. Leg, bacak. Knee, diz. Foot, ayak. Toe, ayak parmağı. Bunlar vücudun bölümleridir. Şimdi teker teker vücudun bölümlerine göz atalım. Body, vücut. Head, baş, kafa. Hair, saç. Eye, göz. Ear, kulak. Nose, burun. Mouth, ağız. Shoulder, omuz. Arm, kol. Hand, el. Finger, el parmağı. Leg, bacak. Knee, diz. Foot, ayak. Toe, ayak parmağı. Point to, işaret et, göster. Touch, dokun.
Raise, kaldır. Show, göster. What is this? Türkçe'de bu nedir anlamına gelir. Buradaki this kelimesi bu demektir. What is this? Bu nedir? Şimdi bununla ilgili soru sorup cevap verelim. What is this? Bu nedir? This. Bu. This is my eye. Bu benim gözüm. Eye. Göz demektir. Bu cümledeki my kelimesi benim anlamına gelir. Bu benim gözüm. This is my eye. What is this? Bu nedir? This is your ear. Bu senin kulağın. Ear. Kulak. How many? Türkçe'de kaç tane anlamına gelir. Eğer bir şeyin miktarını yani sayısını belirtmek istiyorsak how many sorusunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu soruyu kullanıp soruyla ilgili cevap verelim. How many legs? Kaç tane ayak? Legs. Ayak. One, two, three. Toplam üç tane ayak vardır. Bu yüzden cevap olarak three legs. Üç tane ayak deriz. How many eye? Kaç tane göz? Eye. Göz. Yan taraftaki göz sayısını birlikte sayalım. One. Bir tane. Bir tane göz var diyeceğiz. One eye. Bir tane göz. How many ears? Kaç tane kulak? Ears. Kulak. Birlikte sayalım. One, two, three, four, five. Beş tane kulağı vardır. Bu yüzden cevabımız five ears. Beş tane kulak. How many hats? Kaç tane kafa? Hats. Kafa. One, two. İki tane kafa vardır. Bu yüzden cevabımız two hats. İki kafa. Az önce öğrendiğimiz vücudun bölümleriyle ilgili kelimelerin sonuna S harfini yazarsanız onları çoğul yaparsınız. Çoğul ne demektir? Çoğul kelimesi birden fazla olan şey anlamına gelir. İki tane, üç tane, dört tane, beş tane gibi daha fazla olan nesnelere çoğullar denir. Eğer biz de iki kafa, üç kafa, on tane, yüz tane kafa demek istiyorsak kafa kelimesinin sonuna S ekini yazmalıyız. Örneğin, One eye. Bir tane göz. Bir de şu örneğe bakalım. Two eyes. İki tane göz. Gördüğünüz gibi eyes, göz kelimesinin sonuna S harfini yazdık. Çünkü iki tane göz olduğu için çoğul olmuştur. Birden fazla olan kelimelere çoğul denir. One head. Bir tane kafa. Şimdi diğer örneğe bakalım. Three heads. Üç tane kafa. Gördüğünüz gibi head, kafa kelimesi S harfiyle bitmiştir. Bunun sebebi birden fazla yani çok kafa olmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.